Evet arkadaşlar, şimdi geldik ÖSYM tarzı ödev test iki kısmına. İlk sorumuza bakıyoruz. Şekilde A B C D dikdörtgeni içine yerleştirilmiş K L M N karesi verilmiştir. K L uzunluğu A birim. Yani şuradaki uzunluk A birim olduğunu söylüyor. Mavi bölgenin alanı on bir A karedir. Şimdi mavi bölgenin alanını bulmak için A B C D dikdörtgenin alanından şu içerideki K L M N karesinin alanını çıkarırsak mavi bölgenin alanını bulmuş oluruz. Peki şuradaki bir kenara bakın. Dikkat. Şunu uzattığım an burası A birimse burası da A birim. O zaman bir kenarım üç x burada, x burada dört x, A birim burada. Demek ki buradaki bir kenarım arkadaşlar dört x artı A'dır. Bu bir kare olduğuna göre şu uzunluğum da A birim. E dört x burada, x burada beş x. Demek ki bu kenarımda beş x artı A'dır diyebilirim. Şimdi gelelim. Büyük dikdörtgenin alanından, yani dört x artı A çarpı beş x artı A'dan şuradaki pembe kısmın alanını çıkarırsam bir kenar A olduğuna göre alanı A karedir. Bana mavi bölgenin alanı verecektir. Yani on bir A kareyi verecektir. Bunları dağıtırsam buna bunu çarptık yirmi x kare. Buna bunu çarptık dört a x. Buna bunu çarptık beş a x oldu. Bu ikisini çarptığımızda artı a kare geldi. Eksi a kare de burada. Sonuç on bir a kare olacaktır. Bunlar gider. Sol tarafa attım. yirmi x kare dört a x beş a x topladık. dokuz a x oldu. on biri de sol tarafa atarsak eksi on bir a kare eşittir sıfır oldu. X'e bağlı ikinci dereceden denklemin çözüm kümesini soruyor. E buraya dikkat arkadaşlar. Burası yirmi x'e x şeklinde yazsak. Şurayı da on bir a'ya a diye yazsam artı olduğuna göre burası eksi burası artı. Bakın dikkat. yirmi a x, on bir a x, dokuz a x olmuş oldu. O zaman yan yana yazıyorum. yirmi x eksi on bir a x artı a eşittir sıfır oldu. E buradan sıfırlayan değer ya burası sıfır olacak ya da burası sıfır olacak. Burayı sıfırlayan değer yirmi x eşittir on bir a olması lazım. X buradan on bir a bölü yirmi olacak. Sıfırlanması için x artı a eşittir sıfır, x eşittir eksi a olur. Yalnız burada on bir a bölü yirmiye eksi a demiyoruz. Dikkat, çünkü A dediğim ifade uzunluk olduğu için A sıfırdan büyük. X bu da uzunluk olduğu için bu da sıfırdan büyük. İkisi de pozitif olduğuna göre bunlar ters işaretli olamaz arkadaşlar. Çünkü burada herhangi biri negatif olamıyor. O zaman bu sadece on bir A bölü yirmi bana çözüm kümesini verecektir. O da ne oluyor arkadaşlar? B seçeneği doğru cevabı verecektir. Geldik ikinci sorumuza arkadaşlar. İkinci sorumuzu şöyle bir yakınlaştıralım. Bizden istediği şey. Denklemleri veriliyor. M ve N tam sayıları için M büyük sıfır, o da büyüktür N. Eşitsizliği bulunduğuna göre bu denklemlerden hangilerinin gerçel kökü yoktur? Gerçel kökünün olmaması için diskriminantın sıfırdan küçük olması gerekiyor. Eşit değil, küçük sıfır olması gerekiyor. Şimdi bakalım. Diskriminant neydi? B kare eksi dört A C. Eksi n'nin karesi n kare. Eksi dört çarpı bir çarpı eksi m. Eksi m'den artı m oldu. Bakın m sıfırdan büyük. E bu da pozitif. Demek ki sıfırdan büyük gelir arkadaşlar. İkisi de pozitif olduğu için bunun gerçel kökü vardır. O zaman bunu eledik. Hangisinin olmadığını söylüyor. Buna bakarsak birin karesi bir. Eksi dört çarpı m çarpı eksi n. M çarpı eksi n diyorum. Ee, buradan dikkat ederseniz arkadaşlar bir eksi. Eksi ile eksi çarptık. Artı dört m n geldi. M ve N zıt işaretli olduğuna göre burası negatif olur. Çarptığımda eksi dört, dördün katı olur. En az bir olursa, hadi ikisi de bire eksi bire bir oldu diyelim. Eksi dört artı birden eksi üç olur. Yani burası her türlü birden küçük bir değer geldiği için bu ifade sıfırdan küçük gelecek. O zaman bunun gerçel kökü yoktur. Son olarak bu ifadeye baktık. B kare birin karesi eksi dört çarpı n çarpı eksi m geldi. Bu da bir eksi eksiden artı dört m n geldi. Bakın yukarıdaki mantık. M ile n'nin çarpımı negatif. E, eksi dört, dörtle çarparsam yine negatif gelir. Eksi dördün katından bir çıkarırsam sonuç yine negatif gelecek. O zaman bunun da gerçel kökü yoktur. Cevabımız iki ve üç olacaktır. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Denkleminin köklerinden biri m, denklemin köklerinden biri n'dir. Buna göre m n çarpımının sonucu için. Bu ifadelere bakalım arkadaşlar. Burada köklerinden biri m olduğuna göre yerine koyduğumda sağlamak zorunda. M kare eksi dört eşittir sıfır. M kare eşittir dört diyorum. Karesi dört olan ya ikidir ya da eksi ikidir. Demek ki buradan m değeri ya eksi iki ya da ikidir. Köklerinden biri nedir? N'yi yerine koyduğumda sağlamak zorunda. üç n eksi n kare eşittir sıfır. N parantezini aldığımda üç eksi n kaldı. Buradan ya sıfırdır ya da üçtür. Yani n değeri ya sıfır ya da üçtür. Buna göre m çarpı n için. Bakın m çarpı n. Değerlere bakalım.
M iki N sıfır olursa çarpımları sıfır olur. ikiye üç olursa çarpımları altı olur. Eksi ikiye sıfır olursa sıfır. Eksi ikiye üç olursa eksi altı olur. En büyük değeri altıdır demiş. Doğru. En küçük değeri sıfırdır. Yanlış. En küçük değeri eksi altıdır arkadaşlar. Bu yanlış. dört farklı değeri vardır. Bakın bir, iki, üç farklı değer var. Bu sıfırı burada kullandığım için bir daha kullanmıyorum. Buradan da üç farklı değer var. Bu da yanlış. Demek ki cevabımız yalnız bir olacaktır. Geldik bu sorumuza. A ve B gerçel sayılar için B'nin A artı birden farklı olduğunu söylüyor. Denklemin kökleri için. Köklerini bulalım. Öncelikle her iki tarafta da x artı a var. X artı a'ları sadeleştiriyorum. Yalnız sadeleştirirken sadeleştirdiğim ifadenin sıfır olabilme ihtimalini unutmuyorum. Karşıya atarsam x eşittir eksi a bu denklemin bir köküdür. Dikkat! Sadeleştirdiğim ifadenin sıfır olabilme ihtimalini unutmuyoruz. Çünkü burası sıfır olursa sıfır çarpı sayı sıfır. E bu da sıfır sağladı. Şimdi eksi a'yı aldıktan sonra sadeleştirdim. Sol tarafta x artı b, sağ tarafta bir kaldı. Karşıya atarsam x eşittir bir eksi b oldu. Yani bir tane kökümüz a, diğer kökümüz bir eksi b oldu. İki farklı kök vardır. E bakın dikkat edin, bunu bu tarafa atarsam b eksi bir a'dan farklı. E bunlar farklı olduğuna göre demek ki iki farklı kökü var, doğru. Çözüm kümesi eksi a'ya eksi b, eksi a'ya bir eksi b olur. Bu yanlış. Çakışık kök. Çakışık dediğimiz şey aynı kökler. E bunlar farklı olduğuna göre bu da yanlış. Demek ki bu da A seçeneği doğru cevabımızdır. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Bir marangozun elinde üç farklı uzunluk ve sayıda bulunan çıtalar aşağıda verilmiştir. Bu marangozun elinde toplam otuz altı santimetre çıta bulunduğuna göre x uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor. Bakın x tane x santimetre. O zaman toplam uzunluk x çarpı x'tir. dört tane x artı iki virgül yirmi beş diyor. O zaman x artı iki virgül yirmi beşten de dört tane var. Dikkat ederseniz x eksi iki santimetre uzunluğundan da x artı üç tane var. Bunların toplam uzunluğu otuz altı santimetre olduğunu söylüyor. X ile x'in çarpımı x kare. Bunu çarparsam dikkat ederseniz dört x. dört ile iki virgül yirmi beş çarparsam dokuz. Şunları dağıtırsam x ile x'in çarpımı x kare. Buna bunu çarptık üç x. Eksi iki ile x'i çarptık eksi iki x. Eksi iki ile üç çarptık eksi altı eşittir otuz altı oldu. X kare burada, x kare burada, iki x kare. dört x burada, üç x burada, yedi x. iki x çıkardık beş x. dokuz burada, altı burada, eksi altıdan üç. otuz altıyı bu tarafa atarsam eksi otuz üç kaldı, eşittir sıfır. Çarpandan ayırırsam iki eksi x olur. Burası da on bire üç oldu. Bakın burası eksi, burası artı oldu diyebiliriz.
Hatta şurası artı, burası eksi oldu arkadaşlar. Çünkü çarparsak eksi altı x artı on bir x'ten artı beş x'i verdi. Yan yana yazarsak iki x artı on bir x eksi üç eşittir sıfır oldu. Burayı sıfırlayan x değeri eksi on bir bölü iki. Burayı sıfırlayan x değeri üç. X uzunluk, uzunluk dediğimiz şey negatif olmayacağına göre uzunluğumuz üç birim olacaktır. Gelelim altıncı sorumuza. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. x bir küçük x ikidir diyor. Buna göre bu ifadelerinden hangileri doğrudur diye söylüyor. Şimdi dikkat. Ben burada x bir x ikinin gerçel sayı, gerçel sayı olup olmadığını delta'ya bakarak anlayabiliyorum. Delta'ya bakarsak b kare otuz altı eksi dört çarpı a çarpı c. otuz altı eksi dört ile eksi üç çarptık on iki, eksi iki ile çarptık eksi yirmi dört. Bakın burada ne geldi? on iki. Delta büyük sıfır olduğu için gerçel sayı kökleri vardır. O zaman birinci öncülümüz doğru. E, delta'yı bulduktan sonra kökleri nasıl buluyoruz arkadaşlar? Dikkat ederseniz e, x bir ve x ikiyi bulurken eksi b eksi artı kök delta bölü iki a formülüyle buluyorduk. Eksi b dediğimiz şey eksi altı. Eksi artı kök delta kök on iki bölü iki a. A dediğimiz şey eksi üç oldu. E, buradan da düzenlersek eksi altı eksi artı iki kök üç oldu bölü eksi altı oldu. Yani bir tane köküm dikkat ederseniz eksi altı eksi iki kök üç bölü eksi altı iken diğer köküm eksi altı artı iki kök üç bölü eksi altıdır. E, eksi ile çarparsak tamamını altı artı iki kök üç bölü altı, eksi ile çarparsak altı eksi iki kök üç bölü altı olmuş oldu. Şimdi bakalım. x bir ve x iki ters işaretlidir diyor. Bakarsak burası zaten hepsi pozitif. Burası iki kök üç dediğim şey bakın altı iki kök üçten büyüktür. Çünkü burası kök otuz altı, burası kök on iki. E burası pozitif sayıdan, büyük sayıdan küçük sayı çıkardık. Pozitif. E bu da pozitif. İkisi de pozitif. Ters işareti demiş. Üçüncü öncülümüz yanlış. E bakarsak bu ifade daha küçük olduğu için burası x birdir. Burası x ikidir. Bize diyor ki x bir birden küçük, bir de x ikiden küçük. E bakalım bunları ayrı ayrı yazarsak şu ifadeyi. Bakın altı bölü altıdan bir, iki kök üç bölü altıdan kök üç bölü iki. Burayı yazarsak altı bölü altıdan bir, iki kök üç bölü altıdan kök üç bölü, burası üç oldu bu arada. Kök üç bölü üç olmuş oldu arkadaşlar. Dikkat.
Burayı yaptıktan sonra x ikinin birden büyük olduğunu, çünkü bire bir sayı ekliyorsun. X iki, x birde birden bir sayı çıkardığın için birden küçük olduğunu söyleyebilirsin. O zaman bu öncülümüz de doğru. Cevabımız bir ve iki olacaktır. Yedinci sorumuza bakıyoruz. A ve B birer gerçel sayıdır. X kare eksi ax artı b kare cebirsel ifadesiyle ilgili. A eşittir b artı iki ise ifade çarpanlarına ayrılır diye söylüyor. Hemen bakalım arkadaşlar. X kare eksi, bakın a yerine b artı iki yazdım. B artı iki x oldu. Artı b kare oldu. Bakın bu ifadede çarpanlarına ayrılabilmesi için, çarpanlarına ayrılabilmesi için burada diskriminantın bir tam kare olması gerekiyor. Çünkü kökleri nasıl buluyorduk? x bir, x ikiyi nasıl buluyorduk arkadaşlar? Eksi b eksi artı kök delta bölü iki a formülüyle buluyorduk. Çarpanlarına ayrılabiliyorsa bu delta demek ki tam karedir diyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da buradan direkt ayırmaya çalışırsınız. Burası b'ye b dersiniz. Toplamları b artı iki veriyor mu? Bu her zaman geçerli değil. Ya da şuraya bakarsınız. B eşittir iki a ise. Yazalım şimdi. X kare eksi ax artı b yerine iki yazarsak dört a kare oldu. Bu ifade çarpanlarına ayrılıyor mu? Ona bakıyoruz. Son olarak da b eşittir a bölü iki ise, yani iki b eşittir a ise. Bakın x kare a yerine iki b yazarsam dikkat eksi iki b x artı b kare. Bakın burada b'ye b diye ayırırsam şurayı vermiyor. Burayı iki a'ya iki a diye ayırsam vermez. dört a'ya a diye ayırırsam yine ortayı vermiyor. Ama buraya dikkat, eksi b'ye eksi b diye ayırırsam bakın b kare. Eksi iki b burası çarpanlarına ayrılmış oldu. X eksi b, x eksi b şeklinde ayrılmış oldu. Ama bunları hiçbir şekilde çarpanlarına ayıramıyoruz arkadaşlar. Yani en azından kesinlik söz konusu olduğu için kesinlikle ayrılabilir diyemiyoruz. O yüzden cevabımız yalnız üç olacaktır. sekizinci sorumuza bakarsak A, B ve C birer pozitif gerçel sayılardır. Denkleminin iki farklı gerçel kökü olduğuna göre iki farklı gerçel kökü varsa diskriminantı sıfırdan büyük. Yani b kare eksi dört a c'nin sıfırdan büyük olduğunu soruda bize belirtiyor. Verilen ikinci dereceden denklemlerden hangilerinin kesinlikle iki farklı gerçel kökü vardır diyor. Buna bakarsak b kare eksi dört çarpı a çarpı c, yani c çarpı a. E, çarpmada yer değiştirmesi önemli değil arkadaşlar. Bu b kare eksi dört a c'dir. E bunun zaten sıfırdan büyük olduğunu soruda belirtmiş. O zaman bunun kesinlikle iki farklı gerçel kökü vardır diyebiliriz.
Buna bakarsak b kare eksi dört çarpı a artı bir çarpı c dedik. A, B ve C birer pozitif tam sayı diyor arkadaşlar. Dikkat. Pozitif diyorsa şu ifade A zaten A ile C'nin çarpımı. Dikkat ederseniz şuradaki ifade bir arttırdığımızda olay değişir. B kare şu artı bir ayırırsak eksi dört A C eksi dört C. Bakın bu A'yı ve biri dağıtmış olduk. Bu ifadenin sıfırdan büyük olduğunu biliyoruz. Ancak bu eksi dört C'nin sıfırdan büyük ya da küçük olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. O yüzden bunun hakkında kesin bir bilgiye sahip değiliz. Buna baktık. B kare eksi dört A C. B kare eksi dört çarpı A çarpı C eksi iki. B kare eksi dağıtırsam dört A C eksi dört ile eksi ikiyi çarptık. Artı sekiz A geldi. B kare eksi dört A C'nin sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. A pozitif olduğu için sekiz A da sıfırdan büyük. Toplamları da sıfırdan büyük olacağı için bunun hakkında da kesinlikle sıfırdan büyük olduğu için gerçel kökü vardır diyoruz. O zaman cevabımız bir ve üç olacaktır.